Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ben Yiğitan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, e, bir önceki videoda mikrofon sesi nasıl, e, programsız mikrofon sesi nasıl çoğaltılır videosu çekmiştim. E, şimdi ise arkadaşlar programsız e, kulaklık ya da normal hoparlör sesini çoğaltma videosu çekeceğim arkadaşlar. E, bir tane arkadaşımız yazmış da yoruma. Onu gördüm. Şimdi hemen videosunu çekeyim dedim. Ee, öncelikle arkadaşlar tekrardan başlat menüsüne geliyoruz. Başlat menüsünden ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Ayarlardan sisteme geliyoruz. Buradan arkadaşlar tekrar sese geliyoruz. Önceki videoda olduğu gibi ses denetim masası. Ses denetim masasına geldik. Buradan kayıttan yürüt var arkadaşlar. Kayıttan yürütten hoparlöre çift tıklıyoruz bu sefer. Burada düzeyler var arkadaşlar. Düzeylerde şöyle buradan sesi ayarlıyoruz. Bakın burada da iniyor böyle. Hatta isterseniz deneyebilirsiniz. Bunu yüzde yüz yapacağız arkadaşlar. Normalde kurulduğunda yüzde kırk civarında oluyordu. Ee, bunu yüzde yüz yapacağız arkadaşlar. Yüzde, yani yüzde yüz yaptığımızda ses bayağı farkı oluyor. Hatta direkt buradan da ayarlayabilirsiniz ana sesi. Yani bayağı bir farkı oluyor arkadaşlar. Şöyle hatta şey yapayım. Bakın. Şöyle ses geliyordur belki de. Bakın şuradaki çizgiye bakın ne kadar geldiğine. Bakın mesela bunu buraya alırsak bakın orada ses geliyor. Şuraya kadar falan geliyor ama ses duyulmuyor. Buraya aldığımız zaman yüzde yüz yapacağız bunu. Onun bayağı bir farkı olacak arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.